Oluşturduğumuz slaytlarda veya derslerde yazı yazmak için yazı aracını kullanıyoruz. Yazı aracını klavyeden T kısa yoluyla veya araç çubuğundaki T işaretine tıklayarak aktifleştirebiliriz. Bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi yazı aracımız aktifleşti ve T işareti geldi. Yazı yazmak istediğimiz yere mouse sol tuşuyla bir kere tıklıyoruz ve yazı yazma aracımız geldi. Burada örnek olarak bir yazı yazacağım ve bu yazıların üzerindeki düzenlemeleri göstereceğim ben. Burada bu yazının fontlarını ve font büyüklüklerini değiştirebiliriz. Değiştirmek istediğimiz yerleri seçiyoruz. Örneğin buranın fontlarını bundan yapalım ve değişik bir font olsun. Buranın da fontunu büyütelim. Yazıların rengini değiştirebiliyoruz. Bunun için rengini değiştirmek istediğimiz yazıyı seçiyoruz. Şurada renk değiştirme aracına geliyoruz ve istediğimiz rengi seçip tamam diyoruz ve yazımızın rengi değişmiş oldu. Yine yazılarımızı bold yapabiliyoruz. Aynı şekilde yazıyı italik yapabiliyoruz. Aynı şekilde yazıyı altı çizili hale getirebiliyoruz. Ve bu yazıyı biçim boyası ile tekrar boyayabiliyoruz. Bunun için boyamak istediğimiz yazıyı seçiyoruz ve biçim boyası kutusuna tıklıyoruz. Renk seçimimiz açıldı. Buradan istediğimiz rengi seçip tamam dediğimizde de yazımız boyanmış oldu. Yazılarda alt ve üst yapabiliyoruz. Örneğin metrekare ifadesinde kare işaretini yukarı çıkarmak için 2'yi seçiyorum ve yukarı işaretine bastığım zaman gördüğünüz gibi üst ifadesi oldu. Alt ifadesi de yapıyorum aynı şekilde. Alt olmasını istediğim ifadeyi seçiyorum. Alt işaretine tıklıyorum ve yazı alt ifadesi oldu. Bunun yanında yazı okuma ve seslendirme var ancak sadece İngilizce'de çalışıyor. O yüzden buradaki okuma ve seslendirme kısımlarını şimdilik geçiyorum. Bunun yanında paragrafı komple seçip paragraf sola yaslı olarak, ortalı ve sağ yaslı olarak düzenleyebiliyoruz. Aynı şekilde seçtiğimiz paragrafı madde haline de getirebiliyoruz. Yine bu paragraflarda girinti veya yapılan girintilerin geri alınmasını da yapabiliyoruz. Yazı ile işimiz bittikten sonra çarpı tuşuna basarak yazı aracından çıkıyoruz ve yazımız bitmiş oluyor. Yazıyı istediğimiz yere almak için tekrar ok tuşuna basıyoruz ve mouse sol tuşuyla yazıyı tutup istediğimiz yere götürüyoruz. Yazının üzerine bir kere tıkladığımız zaman mouse sol tuşu ile yine büyütüp küçültme aracıyla yazıyı büyütüp küçültebiliriz veya döndürme aracıyla istediğimiz şekillerde yazıyı döndürebiliriz. Yine burada yazının rengini tümüyle değiştirmek için burada yazı rengi aracına tıklayıp burada yazının rengini seçebiliriz ve gördüğünüz gibi bütün yazılar burada siyah oldu. Bütün biçim boyasını da değiştirebiliriz. Bunun için yazıya bir kere tıklıyoruz. Açılır menümüz açıldı. Biçim boyasını seçiyoruz. Ben bütün yazının yeşil olmasını istiyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bütün yazı yeşil biçim boyasına boyandı. Eğer ben bu yazıyı tekrar editlemek istersem, tekrar değiştirmek istersem yine ok tuşuna basıyorum. Yazının üzerine bir kere mouse sol tıkladım ve açılır menüm açıldı. Daha sonra sol tuş ile iki defa tıklıyorum ve yazı edit menüm açıldı. Bu edit menüsünden istediğim ayarları tekrardan yapabilirim. İşim bittikten sonra çarpı tuşuna basarak çıkıyorum ve yazıyı istediğim yere alıyorum. Yazı yazma aracımız da bu şekildeydi.